Ay, yıllar sonra dışarı çıkıyoruzdur. Çünkü biz on gün boyunca karantinada kaldık ya. on gün boyunca zaten evdeydik. E, bir hafta öncesinde de annem karantinada e, kalmıştı. O yüzden o dönemde evdeydik. Yani biz toplamda üç hafta falan aslında evde karantinada geçirdik. O yüzden yani neredeyse bir aydır gökyüzü göremiyoruz, değil mi?
Bu doğru.
Şimdi bugün metroya gideceğiz. Bir iki bir şey alışveriş de yapacağız metrodan. Sizi de yanımda götüreceğim. Makyajım nasıl olmuş bu arada? Nasılım? I G T videosu çektim de. Hani beni takip ediyorsanız görürsünüz ama takip etmiyorsanız göremezsiniz de. O yüzden söylemek istedim. Yani ne yapıyoruz şu anda? Hemen Instagram'a gidip <laughs> beni takip ediyorsunuz ve bu yaptığım makyajı beğeniyorsunuz. Yorumlar atıyorsunuz. Ben YouTube'dan geldim diyorsunuz. Ne olur ki takip etseniz.
Mazot da almak lazımmış. Bu araba çok pis ya.
altmış sekiz kilometre mazot var. Ben o altmış sekiz kilometre mazotla
altmış sekiz kilometreye gidersin.
<laughs> on kere İstinye Park'a gelir gider. <laughs> Çok severim benzin dibinde bırakmayı. Babamdan kalma bir alışkanlıktır bu benim için. Bir şey, aile geleneği. <laughs>
Evet.
Miras, babamdan miras. O da böyle benzini sonuna kadar kullanır. Böyle bir kilometre, sıfır kilometre kalana kadar ve öyle getirir bırakır. Ben de artık yapabiliyorum bunu yani. Ben de başarabiliyorum. Nasıl yaptığımı bilmiyorum. Yani tam bir kilometrede sıfır kilometrede bırakıyorum arabayı. Ama benzinliğe kadar da gidebilecek benzin bırakıyorum. Ama birkaç kere yolda kalarak bunu şey yaptım. Geliştirdim kendimi <laughs> bu konuda. Aynı gün içinde iki kere yolda kaldım. Bir kere Unkapanı'nın orada kaldım. Ondan sonra Unkapanı'nın oradan işte annemler gittiler. O dönemde şey vardı. O hal vardı. O hal olduğu için e, benzin vermiyorlardı bidona.
Hala vermiyorlar ki.
Şu anda da mı vermiyorlar? Ama o dönem ekstra böyle bir sıkıydı.
Tabii.
Hatta diyorlardı ki gidin polisten işte yazılı belge alın öyle vereceğiz falan demişlerdi. Annemler falan da yanımda. Annemler neyse bayan gördükleri için neyse size tam verelim falan demişler.
Seni bayan görmedim ben de.
Ben gitmedim benzinliğe. Annemle yan komşu gitmişti. Ondan sonra işte neyse onlar bayan görünce onları vermişler, Allah'tan bidona benzin koymuşlar. Ama o bidon, bir bidon yirmi liralık benzin yapıyor değil mi?
Öyle bir şeydi.
beş litre, beş litre.
Ha beş litre falandı işte. Ondan sonra e, onu koyduk arabaya. <laughs> Sonra onun kapanın oradan Eminönü'ne gittik. Eminönü'nden Göktürk'e döndük. Ee, Göktürk'e dönerken annem dedi ki gir şu benzinliğe, benzin alalım. Ben dedim ki yok yok gider Göktürk'e kadar. Göktürk'e geldim. Göktürk'ün ana caddesine çat diye ortada kaldım benzinliğe giremeden. <laughs> Herkes kornalar bilmem neler. Yani aynı gün içinde iki kere yolda kalmışlığım var. Öyle alıştım.
<laughs> Bu da böyle bir anımdır bu.
Bu da böyle bir anımdı. <laughs> Ay yani bu benzin muhabbetine nasıl kendimi alıştırdığımı söylüyorum.
Anladık.
İşte böyle. Ne oldu biliyor musunuz? Arabaya çarptılar. <laughs> Arkadan resmen çarptılar. Bakın şu an arkadan arabaya bakıyorlar. Adam herhalde yola bakmıyordu. Bir anda küt diye arkamızdan vurdu. Yavaş vurdu gerçi. Çok hızlı vurmadı. Şöyle bir <laughs> sallandık sadece. Şu anda ona bakıyorlar ama bir şey yok herhalde diye düşünüyorum arabada. Oluyor bazen ya. Kızamadım yani. <laughs> Benim de yapmışlığım var. <laughs> Çünkü yola bakmıyorken bazen önündeki duruyor, bir anda böyle tık diye girebiliyor. Nazar, nazar, nazar ettiniz.
Kadınla konuşurken herhalde burada karısı yanında.
Bakmıyordu yola muhtemelen.
Ehe.
Sen durunca bir anda girdi arkadan.
Yo, bir anda da durmadık ki. Durduk, aradan <laughs> on dakika geçti orada.
Aynen. O muhtemelen gazdan çekti ayağını, yavaş yavaş giderken tak diye vurdu.
Fren, fren, frenden çekince tıkladı.
Çaçarım bak korkmam senle gelse sonunda. Valla koşarım hiç yorulmam. Ah be güzelim, ne bir haberin geldi ne de bir selamın ya. Yar adamı divane sanki bir Git hadi, git hadi, dön arkanı git hadi. Giderken ol dikkatli. Bir bilet, bir tarih, Milano, İtali, tarih. Yap bir tatil sezon finali. Uyan artık rüyadan ve bütün hisler başın atla. İnanma, inanma, aşk beş boş laf hep aldırma.
Aldırma. Kapıda kahveyi bitirmeye çalışıyorum. İçeride maskemi çıkartamayacağım için. Yani korona oldum ama hala korkuyorum biliyorsunuz. <laughs> Tekrardan bulaşırsa diye. Süt rengi mi alıyorsun?
Evet evet.
Bu da zaten küçük çok ya.
Hı hı.
Hemen biter. Ben bunu aldım.
O insan burada kendi kaybeder.
Evet.
Ben maviyi alayım. Tamam. Okey to.
Şurada da var. Küçükler var aslında.
Küçük de mi var?
Evet.
Küçük mü alayım?
Sen bilirsin.
Bence bunu alayım aşkım.
<laughs> Yağla değil. Soda gidiyor.
Soda içiyoruz evet. Sos acılı alayım.
Evet.
Başka hangi cipsten alacağız? Cips Master burada yok.
Duvara çarptın.
Dur bir daha kayayım o zaman.
Ne bak burada o ezmelerden var mıdır?
Ama Fitnat yok. Var mı?
Belki vardır ilerlerde. Şu, bu ne bu?
Yok, şeker.
Şu şuna bak. Kocaman.
<laughs> Ay biri kırmış.
Çok geçmiş olsun. Bak Mustafa Kemal Paşa peynir tatlısı yazıyor.
Hmm, Kemal Paşa peynir tatlısı.
Kemal Paşa tatlısı ayrı, peynir tatlısı ayrı. Biri büyük, biri küçük. Tür teşekkürler bu bilgiler.
Hani Kemal, mesela Kemal Paşa tatlısının küçüğü nerede? Ha burada.
Hop, Kemal Paşa yanındaki peynir.
Ha, ne farkı var bunların acaba?
Hiçbir fikrim yok.
Kemal Paşa tatlısı alsak mı ya?
Ya ne yapacaksın aşkım? Hiç sevmem var ya.
Niye? Üstüne kaymakla tahinle yiyorsun, nasıl sevmem?
Öyle yerim. O şey büyük olan o, o ayrı.
Höpüdü höpüdü yiyorsun.
Ayrı bul o.
Ayrabolu da bu zaten. Bunun bir tık büyüğü.
Tamam, alıyorsan al.
Alıyorum.
Al.
Biliyor musun? Yulaf mulaf bir şeyler. Granola falan.
Yok, istemiyorum. Var ya evde yulaf.
İşin olmaz öyle şeylerle.
Ev.
Anca karbonhidrat alıyor, anca yağlı yağlı burgerları götürüyor.
Seslen. Ha. Ya en sevdiğim, evet.
Bak Cielo Casal Mendes.
Cielo iyidir. Kasal da iyidir.
Ne tatlıymış şişesi ya.
Hmm.
Almışım ya.
Hadi bakalım.
Şunlara bakar mısınız? Madene geldik, maden. <laughs> Ya aşkım bak fettuccine var.
E, tamam işte al.
Direkt fettuccine alayım o zaman.
Evet.
Aldım. Fresh'in var şöyle üçlü.
Hı hı. İstersen al.
Alayım da salataya falan koyarım.
Tukaş da var yukarıda.
Kaç?
Hı hı. Heinz da var.
Süper Fresh'in iyi ya. Aldım bunu. Bu şey değil ama. Deniz analı değil bu. Boy alabiliriz. Şunlardan alabiliriz. Deniz analı diyorum bir de. Duydun değil mi?
Sirke analı.
Sirke analı diyeceğim.
<laughs> Ne çekiyor?
Hı.
Baksana burada tavuk suyu falan var mı?
Var da boş ver onları bence şu an.
Acaba bir tane bulyon alsam mı?
Kullanacaksan al. Hadi.
Et bulyon mu, tavuk bulyon mu?
Tavuk bulyon.
Oka. Soğuk yok.
Evet.
Şu anda burnum buz kesti.
Sadece renç alacağız.
Ha, cheddar alıyoruz. Başka bir şey gerek yok herhalde.
Yok.
Her zaman en arkadan alacaksınız var ya, bak burnum dondu böyle düşecek yani. Bir dokunsana burnuma. Dur, elin tersiyle dokun. Böyle bir soğuk yok.
Hı.
Şuna bakın, acı sosun adına bakın. Gurbet acısı. <laughs> Bunlar çok güzel oluyor sabah kahvaltıda bu. Donmuş ekmek ve donmuş simit atıyorsunuz sabah fırına. Çıtır çıtır sanki fırından yeni almışsınız gibi oluyor. Özellikle şimdi hafta sonu iki gün karantinaya girince iyi olacak yani, markete falan çıkamayacağımız için.
Sanki kadın götürdü. Geri götürdü sanki kadın.
He?
Kadın geri götürdü sanki diyorum.
Biz geldik. Şimdi poşetlerimizi alıp yukarı çıkıyoruz. Buzdolabına değil mi? Buzluğa değil.
Ne o?
Bu.
Bence buzluğa.
Buzluğa mı?
Bence buzluğa.
Bunu ama dolapta duruyordu ya, soğuk yerde.
Öyle mi? O zaman onu hızlı mı tüketeceğiz?
Bilmiyorum. Ya da buzluğa mı koysam?
Bilmem.
Döneri yapacağız değil mi şimdi?
Aha.
Buzluğa koyayım hadi. Bir şey olmaz inşallah buzluğa.
Olmaz. Onları en son yaparız.
Yerleştirmek lazım. Elimi yıkasaydım öyle mi dizseydim?
Bir şey olmaz hadi. De üç üç çok zor yani o üç üç.
<laughs> Aynen.
üç üç bitmez yani.
Ya buraya keşke sığsa.
Sığmaz.
Evet. Sizi buzdolabının içine <laughs> koydum. Ve buradan veda edeceğim arkadaşlar size. Videomuz bu kadardı. Umarım severek izlemişsinizdir. Böyle kısa bir market alışverişi, arkasından da dolap dizimini falan filan gösterdim. Ve videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada bu tarz videoları seviyorsanız ve görmek istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olun ve videoyu beğenin.